Hoş geldiniz. Evet, bugün yine bir motifimiz var. Çok basit, çok kolay, kar tanesi şeklindeki motifimiz. Bu kar tanesinin bir sürü alternatif yapım şekilleri var. Ben en kolayını ve en basitini seçtim. Çok hoş, çok güzel. Bunu isterseniz daha sonrasından yine böyle şöyle kare yapıp etrafına motif haline de getirebilirsiniz ama böyle de kullanabilirsiniz. Ve birçok alanda kullanılabilir diye düşünüyorum. Ben çok beğendim. Yapımı da çok kolay olduğu için, çok pratik olduğu için bunu paylaşmak istedim. Arzu ederseniz hemen başlayalım. Benim şöyle bir ebruli, sarılı ebruli bir ipim var. İnce bir ip. Bununla yapacağım. Ama bütün renklerde yapabilirsiniz. Tabii kar tanesi beyaz iple çok daha güzel duruyor ama hani başka renkle yapılmaz diye bir şey yok sonuçta. Bu iple yapacağım ben bunu bugün. Ve tığ numaramda yine 3 kullanacağım. Şimdi öncelikle bir tane sihirli halka yapıp içerisine hemen 3 tane zincirimizi çekiyoruz. Bu 3 tane zincir yine her zaman olduğu gibi bir tane ikili trabzan yerine geçiyor. Ardından bir tane ikili trabzan yapar gibi ilk aşamasını yapıp bitirmiyoruz. Sonra bir tane daha ipi alıp ilk ikisini örüp bitirmiyoruz. 3 halkamız kalıyor. Sonra yine ipi üzerine alıp batıyoruz. İlk iki halkayı örüp bitirmiyoruz. 4 tane halkamız oluyor tığımızın üzerinde ve sonra tekrar bir tane daha yapıyoruz. Toplamda 5 tane halkamız olduktan sonra da hepsini birlikte örüp 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyoruz. Sonrasında bakın burada 2, 4, 6 tane yapmamız lazım bundan. Tekrar üzerine alıyoruz, batıyoruz, bitirmiyoruz. Tekrar üzerine alıyoruz, batıyoruz, bitirmiyoruz. Ve bu böyle 5 tane tığımızın üzerinde halka oluşana kadar bunu böyle yapıyoruz. Ve sonra tekrar hepsini birlikte örüp hemen 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyoruz. Bu 4 tane zincirin biri bu şeyleri kitlemek için, tepesini kitlemek için, üçü de aradaki boşluğu yaratmak için. Şimdi tekrar yapıyoruz.
Toplamda tığımızın üzerinde 5 tane halka olana kadar ve sonrasında hepsini birlikte örüp 1, 2, 3, 4 tane zincirimizi çekiyoruz. 3 tane oldu. 3 tane daha yapacağız. Sihirli halkayla zor olur diyorsanız zincir çekerek de yapabilirsiniz. Onda da yaklaşık kaç tane çekilebilir? 6 tane zincir yeterli olacaktır diye düşünüyorum. İlk başlangıç hep zor oluyor böyle sıkıştırmalar falan ama mesela sihirli halkada da fark ettiyseniz biraz hani tut, et, ör biraz zor oluyor ama sonrasında zaten kendini toparlıyor. 2, 4, 5 tane oldu. Şimdi yavaş yavaş sihirli halkamızı kapatabiliriz. Çünkü sonuncuyu yapıyoruz. 5 tane olacak şekilde 1, 2, 3, 4. Çektim mi? 4. Şimdi 4 tane zincirimizi çekiyoruz. Sonuncusunda bakın şurada ilk olanın tepesine batıp bir tane kaydırma tekniğine kapatıyoruz. Ve ardından da sihirli halkamızı kapatabildiğimiz kadar, daraltabildiğimiz kadar daraltıyoruz. Ve ilk sıramız bitti. İkinci sıramıza geldik. İkinci sıramızda da şimdi bu tepeye batmıştık. Şu boşluğun içerisinde de bir tane kaydırma tekniği yapıyoruz. Boşluğun içerine kaydırıyoruz ilmeğimizi ve 3 tane zincir çekiyoruz. 3 tane zincir çektikten sonra yine aynı teknikle bir tane toplam 5 taneden oluşan bir tane bombe diyeyim ben ona. Bombe yapıyoruz yine. İlk başlangıçtaki gibi. Toplam 5 tane olduktan sonra kapatıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyoruz. Aynı boşluğun içerisine hemen bir tane daha bombe yapıyoruz. Toplam yine 5 tane olacak şekilde halkamız. Ve hemen 1, 2, 3, 4 tane zincirimizi çekiyoruz. Sonra diğer boşluğa geçiyoruz.
Bütün boşluklara bu şekilde içerisinde 2 tane bombe olacak şekilde bombeler yapıyoruz. Yani 5 tane ikili trabzandan oluşan bir bombe oluyor. Adına bombe koydum ama ben işte tam olarak ne olduğunu da bilmiyorum ama pıtırcık, tomurcuk 1, 2, 3, 4. Bütün sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. Sonuncusunda yaptım. 1, 2, 3, 4 tane de zincirimi çektim. Yine burada bakın ilk başlangıçtaki şurasının tepesine bir tane batıp kaydırma tekniğine kapatıp yine şu boşluğa da bir tane kaydırma tekniği yapıp 3 tane zincirimizi çekiyoruz. Şimdi artık bombelerimizi bıraktık. Normal ikili trabzanlarımıza geçiyoruz. Şu bakın şu ikili olan şu boşluklar değil, şu ikili olanların içerisine ikili trabzanlar yapacağız. 3 tane zincirimizi bir sayıyorum. Toplamda 5 tane, 4 tane olacak şekilde yapacağım. 2, 3 ve 4. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Aynı boşluğun içerisine yine 4 tane ikili trabzan yapıyorum. Düz trabzan bu. Daha öncekiler gibi değil. 3 ve 4. Şimdi bundan sonraki gelen boşluğun içerisine bir tane sık iğne yapıyorum. Sonra yine ipi üzerine alıyorum. Şu ikisinin arasındaki boşluğa yine önce 5 trabzan, sonra 3 zincir ve tekrar aynı boşluğun, pardon, önce 4 trabzan, 5'e takıldım, 5 değil 4. 4 trabzan, 3 zincir ve tekrar aynı boşluğun içerisine 4 tane trabzan yapıyorum. 3 ve 4. Yine geldi buradaki ara boşluk. Ara boşluğun içerisinde bir tane sık iğne yapıyorum. Ve yine diğer iki bombenin arasına 4 trabzan, 3 zincir ve 4 trabzan yapıyorum.
Böyle oluyor. Bu sırayı da böyle tamamlıyoruz. Boşluklar, aradaki boşlukların içerisinde bir tane sık iğne ve iki tane bombe yaptığımız iki tane bombenin arasındaki boşluğa önce 4 trabzan, sonra 3 zincir ve aynı boşluğa yine 4 trabzan yapıyoruz. Sıramızın sonuna geldik. Sıramızın sonuna geldikten sonra şurada ilk çektiğimiz 3 tane zincirin yine klasik tepesine batıp bir tane kaydırma tekniği yapıyoruz. Bakın bu böyle tek başına bile bir motif. Çiçek gibi. Aslında her motifin içerisinde en az 2 tane motif saklı oluyor. Yani bir motifi yaparken farklı da değerlendirilebilir. Biz ama kar tanesi yapmaya konsantre olduk. O yüzden onu yapacağız. Şimdi sıramızı tamamladıktan sonra şuradan şu ördüğümüz trabzanların üzerinden sık iğnelerle yürüyoruz. Bir tane boşluğa da yapıyoruz sık iğne. Ve sonrasında 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyoruz. Boşluğun içerisine bir tane sık iğne yapıyoruz. Ardından yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyoruz. Boşluğun içerisine bir sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyoruz. Yine boşluğun içerisine bir tane sık iğne yapıyoruz. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyoruz. Ve boşluğun içerisine tekrardan bir tane daha sık iğne yapıyoruz. Toplamda 4 tane olacak şekilde şu halkalardan boşluğun içerisine yapıyoruz. Bakın burada da görebiliyorsunuz. Sonrasında yine aynı şekilde gelen trabzanların tepesine birer tane sık iğne yapıp devam ediyoruz. Fakat şu köşeye geldiğimiz zaman şurası var ya, şurası. Burada iki tane kaydırma tekniği yapıyoruz. Şöyle. Daha sonra yine sık iğne ile devam ediyoruz. Bu kaydırma tekniğini niye yapıyoruz? Şuradaki şu derinliği elde tutabilmek için. Çünkü üzerine eğer sık iğne yaparsak orası böyle boşluk, yani derinlik değil, düz devam etmeye başlayacak. Onu istemiyoruz. Oradaki o derinlik olsun istiyoruz. O yüzden sadece şu ortada iki tane kaydırma tekniği yapıyoruz. Sonra yine sık iğne ile devam ediyoruz. Boşluğa gelene kadar. Boşluğun içerisine de bir tane sık iğne yaptıktan sonra yine 6 tane Zincir çekip toplamda böyle 4 tane olacak şekilde boşluğun içerisine halkalar yapıyoruz. Hepsinin zincir sayısı 6. Bir dakika, olmadı. Şurada ipim ayrıldı. Ve yine 4 tane yaptıktan sonra sık iğnelerin tepesine batarak devam ediyoruz. Buraya köşeye geldik yine, şu boş aşağıya inen köşeye. Şuradaki bakın şuraya bir tane şuraya kaydırma tekniği ve hemen yanındakine de bir tane kaydırma tekniği yapıp devam ediyoruz. Bu sırayı da böyle tamamlayıp görüşelim. Tamamladım. Şimdi burada da bitirmeyi nasıl yapacağımızı göstereyim. Son halkamızda yaptıktan sonra şu uzun 6 zincirli halkamızı yine sık iğne ile şöyle yürüyüp şuradaki kısma kaydırma tekniğimizi yapıp sonrasında yanındakine de kaydırma tekniğimizi yapıp şu sırayı da böyle sık iğne ile tamamlıyoruz. Ve şuraya, şunun dibine bir tane kaydırma tekniği yapıp kapatıyoruz. Hemen keselim. Gel bakalım makas. Şöyle. Ve arkaya ipimizi çekip sonra arkada kaybettireceğiz. Evet, bakın. Buna birazcık böyle bir buhar yapınca bu tamamen kendini toparlayacak ve çok da güzel olacak. Bakın böyle ebruli iplerle de çok güzel olabilir. Şöyle yan yana. Evet, bugünkü projemiz buydu. Hem kolay, hem pratik, hem basit ama aynı zamanda güzel bir kar tanesi yaptık. Kar tanesi motif modeli yaptık. Umarım beğenmişsinizdir ve umarım siz de güzel yuvanızda veya hayatınızda uygular, keyifle yaparsınız, öyle diyeyim. Bir dahaki projede görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.